Vallahi tav oluyorum ya. Yani bu topraklarda yaşayan işte farklı inançlar, halklar. Yani bir bütün olarak neyi düşünmüyorsun? Niye bölücülük yapıyorsunuz ya? Türkiye Cumhuriyeti bütün bir devlettir. Türkiye Cumhuriyeti halkıdır. Bunu her gün söylüyoruz. Hep böyle Türkiye'de yaşayan halklar, Türkiye'de yaşayan işte farklı şeyler. Neden ayrımcılık yapıyorsunuz? Kim size para veriyor da bunları konuşuyorsunuz ya? Yani toplayıcı, bütüncül bir şekilde niye bakmıyorsunuz? Türkiye Cumhuriyeti devleti olarak biz Türk devletin, ondan sonra Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Bir bütünüz, ayrım yapamayız demiyorsunuz. Halklar, ondan sonra yok onlar bunlar diyorsunuz ya. Yani yazıklar olsun. Tülay Hatimoğulları çıktı, ondan sonra bugüne kadar işte DEM Parti olarak PKK'nın izinde siyasi parti olarak yürüdü. Şimdi Alevi Partisi mi oldunuz? Alevi kardeşlerim kendileri için bir şeyler söyleyemeyecek durumda mı? Aslanlar gibi de söylerler. En entelektüel, en iyi konuşan insanlar da Alevi kardeşlerimiz. Yani Alevi kardeşlerimizi savunmak DEM Parti'ye mi düştü? Şimdi enteresan.